İşte o elitlerin denetlediği 1933 basımı Tarih 2 Orta Zamanlar adlı okul kitabında İslamiyetle ilgili bakın neler yazılmıştı. Kabe, mikap yani tavla zarı şeklinde demektir. Filhakika Kabe zar şeklinde, insan boyunda dört duvardan ibaretti. Duvarlar harçsız, adi taştan yapılmıştı. Binanın çatısı da yoktu. Dört köşesinde dört taş vardı. Bunların en meşhuru Hacer-i Esved denilen bir kara taştı. Kabe çok eskidir. Ne vakit ve kimler tarafından yapıldığı bilinmiyor. Arap ananesi Kabe'nin inşasını İbrahim peygambere atfetmektedir. Arapların aralarında yayılan bir ananeye göre İbrahim karısı Hacer'le oğlu İsmail'i buraya getirmişti. Zemzem de onlar için fışkırmıştı. İbrahim oğlu İsmail'le birlikte Kabe'yi bina etmişlerdi. Bunların hepsi bittabi sonradan uydurulmuş masallardır. Aynı kitabın 1931 tarihli baskısında daha ilginç ayrıntılar vardır. İşte bir örnek. Muhammed de Mekke'den kalkıp Medine'ye kaçtı. Buna hicret denildi ve bu hicret İslam tarihine sonradan başlangıç oldu. Takdir edersiniz ki böylesi bir rezilliği bu noktada kesmekte fayda var. Tek parti iktidarının halkı bezdirdiği yıllara ait bir belge oldukça ilginç. 1944 tarihli Genelkurmay Başkanı Orgeneral Kazım Orbay imzalı belgede muzır neşriyattan bahsedilerek yasaklandığı bildirilir. Listede milliyetçi kitapların yanında ayet, hadis ve ahlaki öğüt levhaları da yer almaktadır. Şeref Aykut imzalı Kemalizm adlı 1936 basımı eserde yine ilginç cümleler yer alır. İşte bunlardan biri. Şimdi yaşamak dini, yarın ahirette nimet bulmak hurafesini yıkmıştır. Tapılan görünmeyen değil, görünen hakikattir. Yine 1944 basımı Türkçe sözlükte din kelimesini anlatmak için verilen örnek akıl alır gibi değildir. Kemalizm Türk'ün dinidir. Dönemin önde gelen isimlerinden Tekin Alp Kod adlı Mois Cohen, 1936'da kaleme aldığı Kemalizm adlı eserde bu dönemi şöyle anlatıyordu. Hulasa 1922'den 1928'e kadar Türkiye'de cereyan eden hadiselere benzer bir şey bütün dünyada vuku'a gelmiş değildir. Tabir caizse bütün bir millet derisini değiştirmiştir. Doğrusu Cohen bilmeden ya da istemeden gerçeği söylemektedir.
Aynı döneme ait Ülkü, Halk Evleri dergisindeki ifadeleri de sizlerle paylaşmalıyız. Halk evleri, bugünkü neslin gireceği biricik evler, biricik tapınış yerleridir. Gençlik bu evlerde ne bir puta ne de mevhum bir varlığa tapınmıyor. Gençliğin bu evlerde bir tanrı olarak bulduğu yine kendisidir. Gerçekten de hayret verici değil mi? Bir diğer hayret verici ayrıntı da kerpiç haline getirilen Kur'an-ı Kerimlerdi. Satılan, atılan, yok edilen evrakların içinde yüzlerce Kur'an-ı Kerim'de yer almıştı. Dünden yarına olarak İstiklal Mahkemeleri, Türkçe ezan, dili devirmek gibi bölümlerimizde bu dönemlerdeki kimi olayları aktarmıştık. Ancak sanırız eldeki verilerle bir o kadar daha çıkacaktır. Bakın aynı döneme ait Sevr ve Lozan adlı eserde Suphi Nuri İleri Fatih Sultan Mehmet'e yer verdiği bir bölümde neler diyor. Mağlup ettiklerinin dinini kabul etmesi belki de o vakit bile müşküldü. Kabul edeydi, vaka o vakitte Türk milleti bütün alemin efendisi olacaktı. Mahmut Esat Bozkurt'un kader ortağı, savaşmadan İstiklal Madalyası sahibi Başvekil Şükrü Saracoğlu bu dönemle ilgili neler diyor? 30 sene daha işi böyle sürükleyebilirsek din meselesini tamamıyla bertaraf etmiş oluruz. Kimilerinin aklına bunların dinle alıp veremediği neydi sorusu gelebilir. Sahi neydi? Türk Yurdu dergisinin 1929 tarihli bir nüshasında merkez binanın yapılışı ile ilgili bilanço yayınlanmakta. Sayfanın sonundaki ibareler oldukça önemli. Türk'ün Kabe'si olan Ankara'nın bir tepeciğinde, bu milli Arafat'ında yükselen bir bina. Hayret etmeye ve Altın Çağ'ı incelemeye devam etmekte bizce fayda var. Bu dönem Kemalistler için altın çağdı. Onlar bu döneme bu adı vermişlerdi. Ancak bu çağı yaşayan, daha doğrusu doyasıya yaşayan belirli bir kesim ve zümreydi. O dönemde yapılanlar ve alınan kararlar halkın gönlüne bir kor gibi düşüyordu. Tabi tarihe de kara bir leke.